Hüseyin Bey hoş geldin.
Hocam nasılsınız?
Akhisar'dan İstanbul Toptan Ayakkabı.
Evet, doğrudur hocam.
Ayakkabılar, daha doğrusu spor ayakkabılar 250 lira.
Evet, 250 lira hocam.
Tamam şuraya.
Salı pazarına geleceğiz hocam nasip olursa.
İnşallah. Nasıl bugün satışlarımız iyi mi?
Oldu, Allah bereket versin güzel. Müşterimiz özlemiş bizi.
Evet.
Allah olsun hepsinden.
Biz de sizi özlemiştik. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
İnşallah geldiğinizde değer.
İnşallah hocam.
Salı pazarına gelin, bir hareket getirin.
İnşallah orada geleceğiz hocam. Buradaki müşterimizi söylüyoruz şimdi.
Tamam.
Haftaya daha değişik ürünler de getireceğim.
Tamam. Biraz daha farklı ürünler getirin.
Farklı ürünler de gelecek hocam. Bu sene hafta kampanya yapacağız nasip olursa.
Tamam.
Hocam hayırlı günler.
Akhisar'da satışa devam değil mi?
Devam devam hocam.
Tamam.
Akhisar satışa devam.
Lokmaları yedin mi lan? Kaç tane yedin? İyi. Kovancı'dan Ercan Bey. 5 tane 100 lira. Tane 20 lira. Kampanya mı yaptın?
Kampanya yaptım.
Tamam. Ama kavunlar hakikaten çok tatlı.
Ne diyorsun?
İyi abi sen nasılsın? Allah iyilik versin. Kavunlar tatlı bak al.
Sadık abi reklamını yaptı.
Benim komşu yardımcı ol.
Bunun yapmasına gerek yok. Ben bu işi 25 sene burada yaptım. 17 sene de İzmir'de zeytin sattım. Sarımsak sattım.
Gölde köprü başından.
Abi ne diyorsun?
İyi abi. Arkadaş köprü başından ilk defa geldi.
Aa, Mıngırdayı soruyorum.
Kim?
Mıngırdayı vardı burada yayında.
He, he. Abi isminiz neydi? Süleyman abi tamam.
Ben anlamam. Abi ya.
Gördes yerli ıspanak 40 lira. Marul 35 lira.
Hocam nasılsın hocam?
Sağ ol, hoş geldiniz. Pırasa ne kadar yazmamışım.
Pırasa 40 lira hocam.
Tamam. Turp 30 lira mı?
30 lira olur.
Tamam. Ha ben video çekiyorum da. Mandalin 25 lira, salatalık.
Salatalık da 30 olur.
Tamam. Muz 80 lira. Nasıl, memnun musun?
Memnunum hocam.
İyi, her zaman gelirsin.
Vallahi gelemeyeceğiz herhalde ya.
Niye?
Sorun ne diyor baksana.
Kim ediyor?
Zaptalar.
He, bir dakika. Buraya gel oğlum. Esenyurt'ta gidelim bunlar için bak Esenyurt'ta çok... Ama bak şimdi satış garantisi verirseniz gelir değil mi?
Gelmişler bizim köyde bundan geldiler galiba. Aynı bunlardan gelmişler.
İşte bak, Eskişehir'de ama üniversitede okudu. 4 yıl apartlarda kaldı. İşte böyle hayat. Canı sağ olsun. Allah onu bilir. O mühim.
Kardeş sen mi satıyorsun zeytinleri?
Ben satıyorum abi.
Hoş geldin. Sen nereydin ya?
Hoş bulduk.
Ben...
Burası anla.
Ha öyle mi? Ha tamam.
Ha.
Sen biz nerede tanıştık ya?
Vallahi.
İnek hayvan satıyor muyduk?
Evet.
Ha oradan tamam. Ne zeytini bunlar?
Bunlar trilye.
Fiyat?
Fiyat 125 lira.
Tamam. 125 lira trilye zeytin.
Ama duruyor zeytin.
Nasıl bu sene zeytin köyde?
Güzel.
Güzel mi?
Güzel, baksana zeytine tanesine.
Aynen güzel, hakikaten güzel yani.
Domates zeytini gibi.
Domates şey.
Domates zeytini gibi birlikte yani.
Aynen tabii güzel, çok güzel.
Güzel.
Son yağmurlar herhalde biraz daha faydası oldu değil mi?
Evet, zaten biz suluyoruz sürekli.
Tamam. Tamam.
Evet, neyse. Gitti. O değil.
Ay.
Çatlamış ya. Evet. Bu da hafif.
Daha hocam şu tavşan baş mıydı? Tavşan baş. Şunlar golden mi?
Evet.
Tamam.
Şey golden değil, Arjantin.
Arjantin tamam. 50 lira 60 lira değil mi hocam?
Beni çekme ya.
Hocam olur mu ya? Kimi sattığını görsünler değil mi? Hoş.
İyi hacım, ne yapıyorsun?
İyi sağ ol, sen nasılsın?
Dur ya, beni çekme ya.
Niye?
Ne olur olmaz, Allah korusun.
Olur mu ya? Hatıra olsun.
Şu elma ne kadar usta?
Ben alan
Turgay teyze. Satıyor mu kestaneyi?
bilmiyorum, alan yok hani ya. Alan yok, ne edeceğiz?
Müşteriler gelir bakalım daha öyle olmadı ya.
Sen dua et, dua et.
Edam. Kaç lira kestane? 250, 200, 300.
300 yok canım.
Yok mu?
Yok da yok ondan.
En iyisi 250 lira.
Yine ha 200 200 ondan alan yok daha.
Tamam.
Abi geri getir Osman. Bu sene abi. Abi güven bana ya. Abi ben sana güven bitti.